Herkese merhaba, ben Sita Amrita Kaur. Bu hafta sizlerle güzel bir meditasyon yapacağız. Bu hafta özellikle ay küçülüyor, yani yeni aya doğru giriyoruz ve bu dönemlerde ayın küçüldüğü zamanlarda enerjimizin de ışıkla birlikte azaldığını hissedebiliriz. Yani ayın ışığı küçüldükçe metabolizmamız düşebilir veya enerji, çok enerjik hissetmeyebiliriz. Dolayısıyla bugün bunun üzerine bir meditasyon yapacağız. Yani bunu enerjinizin çok iyi olmadığı zamanlarda, enerjinizi düşük hissettiğiniz zamanlarda yapabilirsiniz. Ay enerjisi biliyorsunuz ki biraz daha dişil enerjiyle bağlantılı, biraz daha bizim duygularımızla, içgüdülerimizle bağlantılı, biraz daha yaratımla bağlantılı. Dolayısıyla eğer bu dönemde kendinizi çok yaratıcı hissetmeyebilirsiniz, çok ilham dolu hissetmeyebilirsiniz veya dediğim gibi en azından kendinizi bu hafta çok e, enerjiniz düşük, böyle bazen olur ya yerlerde hissederiz. O zamanlarda yapacağınız çok güzel bir meditasyon öğreteceğim. Bu meditasyonu yine Kundalini Yoga meditasyonu olduğu için en az kırk gün boyunca, doksan gün, yüz yirmi günlük e, meditasyonlarda, sadhanalarda yapabilirsin veya kendini iyi hissetmediğin zamanlarda da yapabilirsin. Meditasyonu dokuz dakika boyunca yapmışlar. Yani ilk yaptıklarında Yogi Bhajan öğrencilerine öğrettiğinde dokuz dakika olarak yapmış. Biz de bugün dokuz dakika yapmaya çalışacağız meditasyonu. Ve unutmayın ki her Kundalini Yoga meditasyonunun başında ve sonunda bir açılış ve bir kapanış mantramız oluyor. Bunları da kısaca söyleyeceğiz ve yapmaya devam edeceğiz. Ben birazcık meditasyondan bahsedeyim. Meditasyon ay kriyası olarak geçiyor. Moon Kriya olarak da bulabilirsiniz bunu. E, tıkladığınızda birçok yerde P D F'ini bulabilirsiniz. Ama nasıl yapacağımıza gelecek olursak. Şimdi elimizin bu bölgesi bizim ay kısmımız. Biliyorsunuz ki elimizin her bir noktası belli gezegenlerle, belli organlarla bağlantılı. Her bir e, noktada e, mikrokozmoz ve makrokozmoz olarak böyle iç içe geçmiş durumdayız. Dolayısıyla bizim elimizin bu yumuşak tarafı, yan tarafı bizim ay bölgemiz. Dolayısıyla birazcık ay bölgesi üzerine çalışacağız. Ellerimi yumruk yapıyorum ama çok sıkı bir yumruk değil burada. E, ve şunu yapacağım. El bileklerimi çeviriyor olacağım. Burada başlayacağım. Ve ellerimi, el bileklerimi yukarıya doğru çevirip tam ortada, böyle kalp çakrası ve karın çakrası ortasında bir yerde vuracağım. Ve tekrar çevireceğim. El bilekleri aşağıya doğru gelecek ve tekrar vuracağım, geçeceğim. Vuracağım, geçeceğim. Vuracağım, geçeceğim. Bir mantra kullanıyorum. Bunu eğer benim versiyonumu bulamazsanız Tantrik Har diyerek yazabilirsiniz ve bulabilirsiniz. Mantramız Har mantrası. Har mantrasını da genelde kullandığımız alanlar har, e, bizde de şeydir ya hani har yakmak, köz, ateş anlamına gelir. Bir anlamda e, bir şeyi ateşi tetiklemek, o e, yaratım enerjisini ateşlemek anlamında da kullanılır. Ve bunu kullanacağız. Yani har mantrasını kullanacağız. Ve genelde derslerde kullanırken şunu yapıyoruz. Her har dediğimde karnımı içeri ve yukarı doğru çekiyorum. Yani manipura bölgesini, ateş bölgesini iyice ateşlemek için aslında oradaki ateşi iyice közlemek için içeri ve yukarı doğru çekiyorum. Bunu yapacağım. Yani her har dediğimde el bilekleri yukarıya doğru çekildiğinde har, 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 har şeklinde devam edeceğim. Bakışlarda özellikle bir e, mudra yok. Yani gözlerimiz kapalı olabilir ve bu şekilde devam edebiliriz. Hazırsan rahat bir oturuşa doğru gel. Önce ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru yerleştir. Tam kalbinin merkezine. Ve üç defa Om Namo Gurudev Namo diyeceğiz birlikte. Derin bir nefes al. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes al. Sakince ver. Ve ellerini yumruk yap. El bilekleri, avuç içleri aşağıya doğru bakıyor olsun. Mantra ile birlikte başlamaya çalışacağız. Mantrayı duyduğunda sen de başlayabilirsin. Derin birkaç nefes al burada. Ve mantra başladığında biz de başlayacağız ellerimizi vurmaya. Har, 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 har. Şimdi derin bir nefes al, ellerini birleştir, ellerinin iki yanına ve tut nefesini. Ver nefesi. İki kez daha yapacağız. Tekrar derin bir nefes al. Tut nefesini. Ver. Son kez yapıyorum. Çok derin bir nefes al. Tut.
Ver nefesi ve eller dizlerin üzerine doğru yerleşsin. Birkaç derin nefes burada. Nefesi, elleri, kolları rahatlatmaya çalış. Ve bir taraftan da o ay bağlantısını, kendi içsel bağlantını fark etmeye çalış. Meditasyonun başında nasıl bir duygudaydın ve şimdi nasıl bir duygu ortaya çıktı? Değişen bir şeyler var mı bedenin kimyasında, yoksa her şey aynı mı? Sadece gözlemlemeye çalış. Birkaç saniye gözlemcisi olmaya devam et bedenin. Nefesleri uzat ve yavaşça ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru getir. Uzun bir sat ve kısa bir namla meditasyonu bitireceğiz. Derin bir nefes al mantra için. Sat Nam Sat Nam Sat Nam Satnam. Şifa olsun hepimize. Görüşmek üzere.